Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizler birlikte arkadaşlar ben Toca Boca'da yeni bir seri oluştur seri oluşturuyorum. Serimizde bir okulumuz var. Hemen okulumuzu size göstereyim. İşte arkadaşlar okulumuz böyle. Burada kızlarımız var. Kıyafetleri burada. Ee, yerleri görüyorsunuz. Hep halıyla <laughs> doldurdum. Sonra biliyorsunuz sınıf. Kütüphane yeri. Burada da erkekler. Şimdi diyeceksiniz ki ıı, burada niye boş bir iki tane yatak? Arkadaşlar sınıfa yeni birileri geliyor. Hemen videomuza geçelim. Ay kanka hadi kalk. Tamam ya, dur merdivenlerden ineyim. Geldim ya, ben böyle ineceğim. Neyse inemem. Ama öğretmen kızıyor. Biliyor bunlar kirlenince. Zaten böyle çok güzel olduk. Tamam o zaman. Aa, erkekler uyanmaz ki. Dur erkekleri kaldıralım. Öğretmenim erkekleri kaldıracağız. Onlar kendi uyanır uyanır, siz geçin. Tamam öğretmenim. Şuraya, şuraya mı geçsek? Şuraya geçelim öğretmenim biz. Ay öğretmenim ne oldu ya? Erkekleri bekleyelim. Kanka ya kalkın haydi. Tamam tamam ya kalktık. Haydi ikizler siz de kalkın. Tamam kalktık. Biz o zaman gidelim. Bugün sınıfımıza yeni bir kız gelecek diyordu ama kızlara söylemediler. Hadi gidelim ya. Boş boşuna. Öğretmenim merhabalar. Şuraya, biz buraya oturuyoruz. Ya durun ya, biz buraya oturalım. Kızlar ne yapmışsınız? Hep kaplamışsınız ya. Ya ne yapalım? Arkamıza oturun. Ne yapıyorsunuz ya? Neyse öne oturun zaten. Oldular bir de o. Neyse kanka biz oturalım. Ya önce biz çocuklar haydi ama oturun. Öğretmenim tamam oturuyoruz. Şu erkekler yüzünden oldu her şey. Bir gün sınıfımıza yeni bir birisi geliyor. O kesin kız olacak. Evet evet kesin kız olur. Evet evet zaten kız. Zaten kız bize söyledi hoca. Evet. Dur bakayım çocukları alıp da geleyim ben. Heh, geldik çocuklar. Gelin utanmayın. Geldik. Oturun bakalım. Tamam oturalım. Neyse dersimize başlıyoruz. Ay oturamadım ben de. Dersimize başlıyoruz. Çocuklar neden öyle yapıyorsunuz ya? Ne oldu?
Öğretmenim şu kıza bakın ya, iğrenç. Aa, öyle demeyin bakalım. Öyle yapmayın ya. Yoksa ıı, bak okuldan attırırım size. Tamam öğretmenim ya, tamam tamam. Kızlar siz de şu üzgün yüzü yapmasanıza. Tövbe estağfurullah. Ders bitmiştir. Hadi bakalım. Ee, geçin yataklarınıza. Ee, şey kızlar, hani sizin boş yataklarınız var ya, onlar orada yatacak. Tamam öğretmenim. Tamam. Gelin. Değiller mi? Neyse biz burada uyuyalım. Ay ne oldu kanka? Biz de geldik. Aa, siz neden orada uyudunuz ya? Neyse biz burada uyuyalım. Hmm. Erkekler siz neden burada duruyorsunuz? Hocam şu kızları izliyoruz, ne yapacaklar? Aa, uyumuşlar ya. Gelin erkekler, bütün macera bitti. Şuraya uyuyalım biz de, ne yapalım? İkizler bugün siz üstte uyuyacaksınız maalesef. Yani üstte uyumak güzel ama biz uyuduk üstte, o yüzden siz uyuyacaksınız. Tövbe estağfurullah, şu erkeklere bak ya. Tövbe tövbe. Kanka bir şey geldi aklıma. Ne oldu kanka? Çüp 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 çüp. Tamam mı? Onu yapacağız. Tabii ki kanka. Ama önce dur malzemeleri getirelim. İşte malzemeler burada. Kanka kanka yüzünü böyle yapmayalım da anlamasınlar. Gülerek yapalım. Şöyle dolduralım kanka. Ne demekmiş? Okula gelmişler de zaten iğrençler. Şuraya, ama bunu gizlemeliyiz. Neyse şuraya koyalım şunu. Çünkü sonra başlarından aşağı dökeceğiz o ketçabı ve kırmızı olacaklar. <laughs> Neyse kaldıralım. Kanka gülsene. Tamam kanka gülüyoruz. Nasıl gülecektik ya? Kanka ne oluyor? Şöyle yapalım da. Ee, yeni gelenler nasılsınız? Ne, ne oldu ya? Ee, senin adın ne? Niye söylüyorsun? Neyse neyse ya. Bir şey olmaz. Hadi bakalım. Bu çilek suyunu için. Bunun adı çilek suyu mu? Evet biz okulda çok içiyoruz. Değil mi kanka? Evet çok içiyoruz. <laughs> Tamam o zaman içelim.
Neden içemedik? Ben de içeyim. Ne oluyor ya? Ne oluyor ya? Ne oluyor? Midem çok kötü oldu. Ha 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 ha. Alın size ketçap. Ne yapıyorsunuz bizim saçımızı? Ah oldu size. Ya ne yaptınız ya? Şimdi ne yapacağız? Neyse kanka gel uyuyalım ya. <laughs> Bir de uyumaya daldılar. Neyse bunları kaldıralım. Birazdan öğretmenimiz gelir. Bakıyor. Bakıyor ya. Ee, uyudunuz mu diye. Hadi. Neyse kanka ya biz uyuyalım. Tamam. Ay ben uyuyayım. Sen de uyu. Birazdan öğretmen gelir zaten. Bakalım çocuklar uyumuş mu? Uyumuşlar. Sizin niye böyle saçlarınız böyle bir de üzgünsünüz? Dur bakayım kaldırayım. Hocam onlar bizi böyle ketçapla içirdiler. Onlar bizim başımızdan aşağı ketçap döktüler hocam. Tamam tamam şimdi görürler onlar. Durun sizi şöyle gelin siz benimle. Dur saçınızı temizleyelim sizi. Ha, temizledik saçınızı kızlar. Üzülmeyin şimdi. Durun üzülmeyin. Tamam hocam. Dur gözlüğümü de sileyim. Ay siz ne kadar da tatlısınız. Şimdi ne dökmüşlerdi? Ketçap bir de içirmişlerdi. Tamam ben onlara ketçap dökeceğim. Şimdi malzemeleri alalım. Ay ne oluyor? Malzemeleri alalım. İşte malzemeleri getirdik kızlar. Şimdi uyandıralım. Ama durun sakın uyandırmayın şu an. Şimdi. Ay kızım ne yaptın? Hocam ya ne yaptınız? Tamam tamam yıkarız onları. Ama bunlar yapamayız ki. Ne yapacağım ya, maalesef ben içmeliyim. Çünkü anlarlar. Gerçekten de çok kötüymüş tadı. Şuraya koyalım. Şimdi ne yapacağımı biliyorum. Hocam ne yaptınız benim saçıma? Tamam durun ya, onun saçını halledip gelelim. Hocam tamamdır, yaptık saçımı. Şimdi uyandır hocam onları. Kızlar kalkın bakalım. Hocam ne oldu ya gene? Ben gene uyuyacağım. Ya kızlar kalkın. İyi onun yanına mı yatmışım? Siz uyusanıza. Durun bakalım, alın size. Ne yapıyorsunuz ya? Siz ketçapla yapmışsınız onlara. Hocam yapmadık, yalan söylüyorlar. Ya hatta kamera kayıtları da var. Bak var.
Tamam o zaman. Tamam evet hocam ya. Bu kız da hemen uyumuş ya, tövbe estağfurullah. Hocam bizim saçlarımız ne olacak? Kendiniz yıkayacaksınız, tövbe tövbe. Şimdi bulun öyle. Şimdi ben şuraya oturayım. Sen de uyuyabilirsin. Tamam hocam. Oh oh. Çiliye bak. Arkadaşlar biz hemen saçımızı yıkayıp geliyoruz. Arkadaşlar yıkadık, çıkmadı saçımız. <gasps> Gündüz olmuş arkadaşlar ya. Ne yapacağız? Erkeklerin yanına gideceğiz maalesef. Neyse. Oturalım. Gülsene kanka. Biz de gelelim. Ya kesin yıkamışlardır ya. Öf. <gasps> Yıkamamışlar. Çok komik görünüyorlar. <laughs> It, tamam ya. Ben de kalkayım. Ben de kalkayım. Ay kanka ne oğlum. İkizler kalkın. Tamam kalktık. Hadi gidiyoruz. Haydi bakalım. Kızlar kesin kavga çıkaracaktır. <laughs> Kesin. Ya. Oğlum ya çekil şuradan. Tövbe estağfurullah. Kızları var ya, gıcık oluyorum şu kızlara. Ne oluyor ya? Kızlar durun. Ya biz yapmıyoruz ki bir şey. Tamam. Tamam. Dur bakalım. Ya önce o zaman siz arkaya oturun. Ya tamam. Arkaya oturamıyorum. Hocam ya şu kızlara bir şey deyin. Kızlar tamam durun. Ah tamam oturdunuz güzelce ya. Eyvah. Şöyle yapalım. Heh tamam ya. O güzelce oldu. Şimdi. Kızlar sizin saçınıza ne oldu? Bilmem. Kızlar sizin saçınıza gerçekten ne oldu? <laughs> Kızlar çok komik olmuşsunuz ya. Ya neden gülüyorsunuz? Neden gülüyorsunuz ya? Siz onlara kötülük yaptınız, biz de size kötülük yaparız tabii ki. Ya hocam ya, sizden mi çıktı bu iş? Biliyordum. Biz derse katılmıyoruz. Tövbe tövbe. Katılmazsanız katılmayın. Zaten çok komik görünüyorsunuz. Bu ne yapacağız arkadaşlar ya? Yorumlara yazın bu ketçap şeyini çıkarmaya. Ve ya arkadaşlar o kızlara da biz ketçap dökmüştük. Onlar nasıl çıkardı? Lütfen yorumlara yazın. Biz de bu saçımızı çıkarmaya çalışalım. Görüşürüz.